Sabunlu Lusi, insanın doğası, inançları ve ruhsal ile ilgili geniş araştırmalar yapmış, bu konularda birçok kitap yazmış bir yazar olarak astroloji hakkında görüşlerinizi almak üzere birlikteyiz. Bizim bilgilerimize göre astrolojinin meşiği Babil, M.Ö. yıllarda Mısır, Yunanistan, İran ve Hint'te uygulanmış. Orta çağ sonlarıyla Rönesans da çok gelişmiş. 16. yüzyılda Nostradamus ünlü bir astrolog olarak isim yapmış. Aristo, tabi ilimlerin bir kolu, Farabi ve i̇bn Haldun gibi ilim adamları ise matematiğin dört temel kolundan biri olan astronominin bir parçası kabul etmişler astrolojiyi. Şimdi siz ne dersiniz? Anlattıklarınızın hepsi bilinen çok doğru şeyler. Yalnız ben bu konuya biraz daha açıklık getirmek istiyorum. Bize ne olan bilgilere göre astroloji ismini verdiğimiz burçlar ilmini ilk defa yeryüzünde açıklayan İdris peygamber olmuş. Her peygamberin bir mucizesi söz konusu olduğu üzere İdris peygamberin mucizesi de yıldızların insanlar ve yeryüzündeki tüm varlıklar üzerinde tesirleri şeklindeymiş. Fakat İdris Aleyhisselam bu açıklamaları daha sonra insanlar tarafından saptırılmış ve yıldızların yeryüzündeki varlıklar üzerinde kesin tesirlerini tespit ettikleri için de yıldızlara tapmayı hedef alan bir din oluşmuş sabirliklere. Ve yıldızların her birini birer tanrı kabul edip onlara tapınmaya başlamışlar. Evet. Böyle bir sapmanın daha sonraki devresinde gelen olayı düzeltmek gayesiyle gelen yeni bir peygamberle karşılıyoruz, karşılaşıyoruz. İbrahim peygamber. İbrahim peygamber yıldızların hiçbirisinde tanrısallık söz konusu değildir. Var olan yegane varlık yerleri ve gökleri bütün bu varlığı yaratan Allah'tır. Görüşünü yerleştirmeye yani tevhid dinini empoze etmeye başlıyor. Ve böylece bu sapma dolayısıyla Burçlar ilmi örtü altına itiliyor. Çünkü ortaya çıkması halinde insanların bu yıldızlara tanrı diye tapınması söz konusu. Daha sonraki devirlerde birçok toplumlar gizli olarak yıldızların tesirlerini değerlendiriyorlar ve bu İslam aleminde örtülmesine karşılık Batı aleminde yer buluyor ve genişlemeye başlıyor. Ve günümüzde artık o hale geldi ki Batı'da astrolojiyi esas alan ve astrolojiyi bir bilim dalı kabul eden fakülteler kuruldu. Amerika'da, İngiltere'de astrolojiyi esas alan fakülteler mevcut. Efendim, sizin bu konuya ilgi duymanız nasıl oldu? Şimdi benim esas araştırma saham İslami bilimler. İslam dini deyince biz Kur'an'ı ve Peygamberin Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın açıklamalarını anlıyoruz. Bu dine inanmış bir kişi olarak bizim bu dinde anlatılan ve bugüne kadar anlaşılmamış karanlık kalan bir takım konuları araştırmamız ve anlamamız için de çağdaş bilimlerden yararlanmamız gerek. Biz çağdaş bilimlerden yararlanan bir biçimde din olayını araştırırken Marifetname isimli meşhur Türk düşünürü İbrahim Hakkı Erzurum'un eserinde yıldızların insanlar ve varlıklar üzerindeki tesirleri konusuna rastladık. Bu bizim büyük ilgimizi çekti. Bunu akabinde Muhittin Arabi denen bir zat var. İslam aleminde çok meşhur tasavvuf ehli ve de marifet sahasında çok değerli bir zat. Bu Fütuhat-ı Mekkiye isimli kitabında astroloji konusuna değinmiş orada şu cümleyi kullanıyor. Cennetlerde, ahirette ve dünyada olup biten her şey üzerinde yıldızların tesirleri vardır diyor. E bu artık bizim bu konuya girmemizi zorunlu kıldı. Ve böylece bu konuyu araştırmaya başladı. Efendim size şöyle bir soru yönelsem. Astroloji fal mıdır? bir tahmin midir yoksa bir bilim dalı mıdır? Ne dersiniz? Evet. Şimdi astrolojinin fal mı değil mi olduğunu söyleyebilmek için evvela faldan kastın ne olduğunu anlamak lazım. Fal nedir? Fal kişinin önüne İskambilleri açması veya baklaları açması veya kahveyi alması, kahve fincanını alması yahut herhangi bir objeyi, bu yıldızlar da olabilir, alıp ona bakıp konsantre olup medyumluk gücüyle bir takım dış etkilere dayanarak yorumda bulunmasıdır. Fal budur. Astroloji ise tamamen uzun yıllardan gelen tecrübi bilgilere dayanan, istatistik verilere dayanan bir daldır. Dolayısıyla biz bunu bir bilim dalı olarak kabul ediyoruz. Çünkü bunda kişinin kendi sezgi gücünün yani bir dış varlıktan gelen verilerin yeri yoktur. Tamamen istatistiki bilgilere dayanan yani e, Mars ayın üzerinden geçerse ne gibi bir tesir meydana getirir? Bu yıllardır yapılan, uzun yıllardır yapılan araştırmalara göre nasıl bir sonuç getirmiştir? E, dayanan bir sistemdir. Dolayısıyla astroloji olayının fal ile kesinlikle alakası yoktur. Yıldızlar insanları nasıl etkiliyor? Evet, bu konunun en önemli yanı ve herkesin de kafasına takılan bir sual bu. Yıldızlar insanları nasıl etkiliyor? Yıldızların insanları etkilemesi tamamıyla yıldızlar veya takım yıldızlardan gelen mikrodalga yayının insan beynine ulaşması. Bu ışınların insan beyninde DNA ve RNA dediğimiz dizini etkileyerek bir tür mutasyon meydana getirmesi sistemiyle oluşuyor. Diyeceksiniz ki ışınlar nasıl eti değiştirir, beyin ettir, öbür tarafta ışınlardan bahsediyoruz. Bunun bugün artık ispatlanır gerçek örnekleri vardır. Işın yoluyla yani X-ray ışınları yani herkesin bildiği röntgen ışınları verilerek hücre genetiğindeki DNA ve RNA düzeni daha değişik bir düzene sokuluyor. Ve böylece nebatlar üzerinde, hayvanlar üzerinde değişiklikler, mutasyonlar meydana getiriliyor. Demek ki ışınların hücre genetiğini etkileme olayı mevcut. İşte asırlardır yeryüzünde meydana gelen mutasyon olayının hep temelinde bu kozmik ışınımın insan beyni ve diğer varlıkların hücre genetiğindeki tesirleri oluşturuyor. Bazıları diyorlar ki e canım ıı, ışınlar gelip de insanın beynini nasıl etkilermiş? Öyleyse ete saralım da Hadi o etin içindeki çocuğu etkilemesin. Bunu şu sebeple anlatıyorum. Ee, i̇nsanın aldığı iki ana tesir vardır. Birisi ana karnında doğana kadar aldığı tesirler. Bir de ana karnından çıktığı anda aldığı tesirler. Evet. Bunu daha sonra anlatacağız. Yükselen burç çok önemli. Evet. Şimdi o tesirler niçin ana karnındayken geçerli olmuyor da ana karnından çıkınca oluyor? Peki çıkan çocuğu biz bir ete sarsak gene o tesir almayacak mı gibi bir sual soruyorlar. Bu insan beyninin vücutta ürettiği radyasyonun bilinmemesinden doğan bir olay. İnsanın aura denen bir manyetik alanı vardır. Bu manyetik alan gelen bazı tesirleri keser. Dolayısıyladır ki bir kısım tesirler ana rahminde karnındayken çocuk onu etkilerken ana karnından çıktığı anda auranın koruyucu manyetik alanından dışarı çıktığı için bu ikincil tesirleri alırlar. Ve böylece insan beyni bu dalgaların ihtiva ettiği manalar istikametinde programlanmış olur. Yani insan beyni tamamıyla genetik verilerin kozmik verilerle Bileşimin neticesinde programlanması ile oluşur. Yani astroloji önce insanın istidadını, karakterini, karakteristiğini ve onun kabiliyetini verir. Efendim bu ilginç konuyu burada biz bitirmek zorundayız. Bugün bu süremiz doldu ama 15 gün sonra sizinle yine birlikte olacağız ve konumuza devam edeceğiz verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.